Her zaman garajımızdan hepinize selamlar. Arkadaşlar, Honda ile ilk uzun yolumuza başlıyoruz. İstanbul'a doğru seyahat edeceğiz. Sakarya Geyve'den Kartal'a doğru ilerleyeceğiz. Yolda L P G'mi fullleyeceğim. Bir yandan yakıta bakacağım ama asıl yakıttan ziyade yolda hissettirdikleri ve şimdi biliyorum sizler vlog bekliyorsunuz. Araba hakkında yorumlarınız çok beni mutlu etti. Eğer ilk kez bizlerle karşılaşıyorsanız alım videomuzu kesinlikle izlemenizi öneririm. O videoda çok keyifli bir video oldu. Sizlerin çok beğenilerini aldı. Çok güzel yorumlarınız olmuş. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Çok daha güzel araçlar, çok daha kaliteli, yeni, mükemmel araçlar sizlerin olsun inşallah. Evet, Honda ile yolculuğumuz başlıyor. Evet, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız da ayrıca mutlu olurum. Kapalı garajın olması özellikle de böyle araçlar için büyük bir artı. Bu araba da büyük ihtimalle kapalı garajda kalmıştır. Adapazarı'ndaki evde de bir kapalı garajımız var. O da büyük bir artı oluyor bizim için. Orada da kapalı garajı koyuyorum. Burada da aynı şekilde çok fazla güneşli münasebeti olmasını istemiyorum. Gelin beraber Honda'mızı şöyle garajdan çıkaralım. Arabaya herhangi bir eklenti yapmadım. Şöyle içine geçelim. Eski araç kokusu. Yükseklik ayarımız var bu arada. Şöyle. Hem sizlerle arkadaşlar soğuk marşını görün. Direksiyonu ben böyle bırakmam. Babam bırakmış. Evet. Şu anda ilk olarak benzinde çalışacak. Evet. Şöyle farlarımızı da yakalım. Ve kapımızı kapatalım. Araba biraz kendine gelsin. Devrimiz düşsün. Yağlasın kendini. Sonrasında yolumuza devam edeceğiz. Evet. Buraya artık bir multimedya gerekiyor. Onu halletmem lazım. Yani çok daha keyifli olur yolculuklar. Böyle çok boş kalıyor. Evet, bu hali de güzel. E, ama ekran istiyor insan arkadaşlar. Alışmışız. Yarım depo benzinimiz ve bir diş gazımız var. Gazımızı fullleyeceğiz. Vardığımızda yine fullleriz, bakarız. Herhangi bir park sensörü yok. Garaja girerken boyutlarından dolayı rahat giriyoruz ve manevra kabiliyeti oldukça güzel. Evet, aracımı D'ye aldım. Hadi bakalım, bismillah. Yolculuğumuza başlıyoruz. Değil mi? Boyutlarından dolayı rahatça dönüyor bu bölgeleri. Evet. Şimdi Tesla'dan bir eşyalarımı aktarayım ve yoluma devam edeyim. Bu araçta arkadaşlar dikkat ediyorum. Önce N'ye alıyorum. Sonra el freni çekiyorum. Sonrasında P'ye alıyorum. Şimdi o ısınsın. Yola hazırlansın. Ben hemen eşyalarımı aktarayım. Bagajı buradan açmak biraz alışma gerekiyor. Ee, Kore araçlarında da böyle, Japon araçları da bunu tercih ediyor. Alışacağız.
Evet, sular alalım. Scooter alacağız. Bagajımız oldukça büyük. Hiç Tesla'yı aratmıyor. Sedan araçların bagaj avantajı çok yüksek. Şimdi bagajımızı şöyle bir kapatalım. Ama bagajı kapatmadan önce şöyle genel kullanımı sizlere göstereyim. İşte büyük bir scooter, arkada sandalyelerimiz. Diyorum ya, diğer araçta her ne taşıyorsak burada aynısını rahatça taşıyabiliyoruz. Bagaj beklediğimden çok daha geniş. E, tüp bu aracın alt bölümünde. Sadece şu kollara alışmak lazım. Kolların denk gelmeyeceği bir yere kutuları koymak gerekiyor. Şöyle gibi. Evet. Evet. Şöyle dışarıdan sizlere bir görsel alayım. Maşallah diyelim ve inşallah kazasız belasız yolumuza çıkıyoruz. Tesla arkadaşlar burada iki yüz yirmi volt şarj takılacak. Deposunu fullleyecek. Biz de gidiyoruz. Pek oraya olmadı gibi sanki bu. Bunu arkaya koyalım. Yani bu araçlar tabii o zamanlarda böyle üretilmemiş. O zamanlar bir buçuk litre su yok muydu acaba? Yeni mi çıktı?
Muhakkak vardır.
<laughs> Haydi bakalım. Bu ekrandaki el freni lambasının yanıp sönmesine takılmayın. Yani onu komple sürekli yanır hale getirebilirim. Hani çok rahatsız olursanız. Bakacağız ona. Fren hidroliği az olduğunda da bazen böyle uyarı verebiliyormuş. İlerleyen zamanda değerlendireceğiz. Ama herhangi bir şu anda frenlerimizde falan sorun yok. Yani şöyle teybimi açayım ama çok da
Sağlanarak bekletilmelidir.
bir şey çektiği olmuyor.
Kişi sıcaklığı
Bu gidecek arkadaşlar. Ben yolu başlıyorum. Sizlere görüntü alırım. Evet, arkadaki deli gibi selektör yapıyor. Bu kadar korkma abi. Yolumuza bağlandık. Ağır ağır ilerleyeceğiz arkadaşlar. Genel olarak seyredeceğim hızlar yüz, yüz on, yüz yirmi bandında ilerleyeceğim. Otoban hızlarında seyredeceğim. Far yükseklik ayarımız da var. Ona bir bakayım. İşte maşallah ne ararsanız çalışıyor. Evet, şu anda gayet ideal. Şöyle bakın yüz kilometrenin biraz daha üzerinde, hatta şöyle yüz ona getireyim kadranımı. Bakın yüz onla giderken iki bin beş yüz devirde ilerliyor. Bence çok ideal. Şu anda bu devir oranına sahip olmayan atmosferik araçlar var. Zaten son vitesi attı. Akarak gidiyor araba. Bizim bu G ve virajlarında arkadaşlar bu arabayla çok rahat dönebiliyorsunuz. O hani yola oturduğunu hissediyorum.
Hele ki bir de biraz yere yakın olsa demek ki nasıl hissettirecek. Ama biz orijinalini bozmama tarafındayız şu anda. Ben oradayım, buradayım derken otoban girişine geldim. Hep yüz on yüz on ilerledim. Otobandaki Shell'den depomuzu fullleyip öyle devam edelim. Ama bu araba yüz on kilometre hızı çok seviyor, onu söyleyeyim şimdi. Kullanıcılar da illa yorum yapacaktır. yüz ona kendini bir atıyor. Ya ayağımı hız sabitleyici gibi oturdu kaldı yerine. Sakarya gişelerden hemen şöyle girişimizi yapacağız.
Mutluluk bir sabır işi, gönül sabreyle sabreyle, gönül sabreyle sabreyle.
Enteresan bir teyip. Bluetooth var ama sadece telefonla görüşmeyi sağlıyor. Müzik dinleyemiyoruz. E, o yüzden radyoda ne çıkarsa o. Ses sistemi de yani sonuçta eski bir araba. Öyle özel bir ses sistemi de yok. Hani uğraşılmış bir ses sistemi de yok üzerinde. Normal tıngır tıngır dinleyebileceğiniz, özellikle tiz ağırlıklı dinleyebileceğiniz bir ses sistemi bence. Arabada öyle müzik dinleyelim, keyif dinleyelim kısmından daha çok böyle yolu izleyelim, sesleri duyalım. O kafadayız. Japon arabasında da bol bol ses duyuyorsunuz, onu söyleyeyim. Yani aynı yıllarda bir Volkswagen'e binseniz, V A G grubu bir aracı binseniz kesinlikle ses yarı yarıya kesiliyor. Bunu daha önce biz işte Golf iki videosu çektiğimizde deneyimlemiştik. İşte her şeyin bir artısı eksisi var. Eski araç olduğunda da Japonlar direkt öne çıkıyor. Maşallah sağlamlığıyla. Biz otobandayız. İleride Shell var biliyorsunuz. Shell'den alacağız. Kilometremizi ona göre hesaplayacağız. Sonuçta toplam yakıt, yakıta harcadığımız değer önemli. Bizim yani gaz hala yanıyor. Yani çok yakacağını düşünmüyorum bu arabanın, az bir değer yakacağını düşünüyorum. Hesabımızı o şekilde yapacağız. Şu anda her şey maşallah yolunda.
Çatma yar kaşlarını, bakayım gözlerine, kulak verin dinleyin.
Evet, bizim Honda'yla İstanbul'a gidişimizi havai fişeklerle kutluyorlar. Teşekkür ederiz Sapanca. Şu anda Sapanca semalarında bir eğlence var belli. Birinin doğum günü kutlanıyor. Arkadaşlar zaten arabanın bizde çok fazla vites atması mümkün değil. Hep uzun yol yapıyoruz. Hani o işte Tesla nasıl bir kilometre yapıyorsunuz ya, bu şekilde. Passat nasıl yaptı bu şekilde. Sürekli bir işte İstanbul e, yolculuğumuz oluyor. Geyve Adapazarı yolculuğumuz oluyor. O yüzden bizim aslında biraz kilometrelerimiz hızlı ilerliyor. Golf'ü de biliyorsunuz altı ay ya da yedi ay kullandık ama otuz binde sattık. Şimdi bizim meşhur Shell'e geldik arkadaşlar. Bana sürekli buradan fotoğraf atıyorsunuz. Kesinlikle çok güzel bir yer burası. Yemekler için uzun zamandır gelemedik. Şöyle güzel bir test arabası olursa ailecek bir etkinlik yapıp şurada yemek yemek istiyoruz. Yani orada yediğimiz yemeğin türü markasından daha çok işte buranın görseli mükemmel. Baksanıza. Araçlar altınızdan geçiyor. Ama çoğunuz artık burayı biliyorsunuz. Şimdi gelin L P G'mizi fullleyelim. üç yüz on beş bin dört yüz yirmi beşinci kilometremizde buraya giriyoruz. Bakalım vardığımızda kaç kilometre olacak. Vardığımızda ne kadar bir şarj alacağız. Ay nereye? Şarj nereden çıktı kafayı? <laughs> Kafa gitti. Ne kadar L P G alacağız? Hep beraber.
Yengeye Elif dedin diyecekler şimdi.
Gene karıştı arkadaş. Her şey birbirine giriyor.
Bakalım göreceğiz. Shell'in e, gazı nasıldır bilmiyorum. Sizler hangi gazları kullanıyorsunuz? Yakıt türlerini, hangi yer, nereden gaz alınca daha mutlu oluyorsunuz da diyebilirim. E, bunları lütfen yorumlara yazın. Bizim depomuz sol tarafta. O yüzden şöyle arkadaşlar için de kolaylık olsun, buraya yanaşayım. Evet. Yine bakın dikkat ediyoruz bunlara. Önce boşa alıyoruz. Sonrasında P alıyoruz. Şöyle sorun kalmıyor. Ben kapıları kilitlemişim. Evet. Gelin şimdi bir gazımızı fullleyelim. Ne kadarmış gaz? yirmi yedi litre mi? yirmi yedi lira mı? Gaz pahalanmış mı? yirmi beş liraydı ya. Allah Allah. Göreceğiz bakalım. Diğer taraftan kaç alacağız? Nasıl duruyor aracımız? Beğendiniz mi? Bagaja azıcık yük atın, hemen hafifçe aşağı iniyor. Eski araçlarda genel böyle bir şey vardır ya. Evet ama niye hala gaz alamıyoruz? Neden hala kimse ilgilenmiyor? Ben çoktan şarja bağlamıştım aracı. Evet. Viteğimizi dolduralım. Evet, full diyoruz şimdi gazımızı. Bu aracı neler yapıldı sizce? Ha bak ne güzel arkadaş. Dikkat etti. Herhangi bir işte yangın riski olmasın. Topraklama yaptı yani aracı. Ne kadar alacak bakalım. Simit gibi. Gaza zam mı geldi?
Ee, zam gelmedi de bizde fiyatlar böyle.
Değil mi? yirmi beş normalde ya.
Evet, biraz pahalı. Aşağı yukarı ya dışarıda yirmi beş yirmi altı civarında geziyor. Bizde yirmi yedi.
Benzin de değişmiyor ama.
Yok, benzin değişmiyor, sadece gazda.
Evet. Evet, beş yüz liraya geçti. beş yüz liraya yarım depo oluyor. Bir depo dişimiz var. yedi yüz elli lira falan alır bu ya. yirmi yedi litre alırız. Bana öyle geliyor. Bakalım kaçta duracak. yedi yüz ellide duracak mı?
Kapatayım mı devam etsin?
Nasıl?
Kapatayım mı devam etsin?
E, zararı var mı?
O kadarını bilmiyorum.
Ben de ben de bilmiyorum.
Ben kendi aracımda kapatmıyorum, devam ediyor.
Tamam, devam etsin olduğu kadar. Ben de ilk kez L P G'li kullanıyorum da o yüzden. <laughs> O yüzden.
Ben kendi aracımı aldığımda sonuna kadar dolduruyorum.
Evet. Arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz bu durumda? Dolduruyor musunuz yoksa çekiyor musunuz? Çok ses çıkıyor ama ya. Hatırlarım, Toros'u da çıkardı ama bu kadar değildi yani. Bu ne depoymuş böyle ya? Büyük bir depo yani değil mi?
Ben
Büyük bir depo varmış diyorum yani. Aslında boş değil tamamen.
ya Simit aşağı yukarı otuz beş kırk litre aralığında geziyor.
He, alıyor. Tamam. İçinde biraz da vardı. Büyük ihtimalle birazdan durur.
Aynen az kalmış.
Oradan basınca mı bakıyorsun?
Basınç galiba, tam emin değilim ama azaldığında dolmuş oluyor. <laughs> Ben onu oradan anlıyorum.
Dolmuş oluyor. Anladım.
Birlere falan geldiğinde tamamen dolmuş oluyor.
Evet, şu anda ses de azaldı. Enteresan. Biz bu gazı bitiremeyiz vallahi bir daha. üç yüz kilometre yapar bu. Tamam.
Bakıyorum ya.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ödemeyi buradan alabiliyorum bu arada.
Aa, süper. Tamam, hemen ödeyelim. Evet, yakıtımızı ödedik. Hadi bakalım. Kaç litre almışız? Tam otuz bir nokta yedi litre. Arkadaşım dediği gibi otuz beş litre alacak bu çünkü içeride de vardı. Güzel, büyük depo olması L P G için önemli. Bakalım ne yakacağız. Ödemeyi buradan yapmak çok iyi oldu ya.
Şey videom
Bir daha içeri gitmedim.
çok iyi, buradan mı aldın?
İçeri gitmeyince de marketten alışveriş yapmadım. Daha az yakıyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar üç yüz on beş bin dört yüz yirmi altıda başladık. Haydi bakalım. Şurada emniyet kemerimi bağlayayım. Artık son durak Kartal. Durmak yok inşallah. Sorunsuz gideriz diye düşünüyorum. Depomuzu gırtlağa kadar doldurduk. Aynı gittiğimiz yerde de dolduracağım. Bulabilirsem Shell'den dolduracağım. Ha, Shell var ya, doğru. Aynı marka olsun diye herhangi bir Shell'le sponsorluğumuz, reklamımız, hiçbir şeyimiz yok arkadaşlar. Sadece denk geldi. Öyle doldurduk. Aslında tüm gazları deneyeceğim. Yani o az çok hissiyatından bir şeyler anlıyorsunuz. Sizlere de yorumlarda belirtirim. Denedikten sonra tüm markaları denemek istiyorum. Sizin tecrübeleriniz varsa şu çok daha iyi gidiyor derseniz lütfen onu da yazın. Hadi biz şimdi artık İzmit'e geldik. Yolculuğumuza devam edelim. Sizlere anlatırız. Bir bayırda da görüntü alırım. Bakalım bayırı nasıl çıkacak. En dik bayırlardan birindeyiz şu anda İzmit'te. Gültepe, Korutepe'ye giden bayırımızı tırmanmaya başlıyoruz. Şöyle doksan yüz iki bin devir bandında ilerleyeceğim özellikle. Hani aracın alt devir torkunu da görmek adına. Ayağımın ucuyla gaza basıyorum. Ha, bu arada bir dakika ya. El freni lambası söndü. Yanıp sönen lamba gitti. Hatta bakın D D artık sabit yanmaya başladı. Maşallah. Kendi kendine düzeldi. Yani bir gaz almak mı lazımmış acaba? Bakın şu anda arkadaşlar iki bin devirde ayağımın altında böyle rahat rahat basarak bir dizel araba gibi çıkabiliyorum. Özellikle zaten acelemiz yok. Aracı da zorlamıyorum. Keyifli bir şekilde ilerleyebiliyorum. Bu Gültepe ve Korutepe tünellerine giden yolu.
Şimdi yolun aslında en dik bölümüne doğru gidiyoruz. İç aydınlatmayı da şöyle yapmak istiyorum size. İçeride biraz daha böyle güzel bir görüntü olsun. Ama sürekli bu aydınlatmaya ilerleyemiyoruz tabii ki. Bu arabanın tek eksiği yalıtım. Ama bu tüm Honda'larda bu şekilde, öyle bir durum da var. Evet, Audi ortada, arkadan araba geldi, kaldık. Evet, vitesi düşürdü. Aslında bir senaryoyu daha yaşıyoruz şu anda. Şu aydınlatmayı kapatayım, adam arabanın içini görmesin. Zorlayıcı bir senaryo. Bayır yukarı vites yükseltecek bakalım. Evet, gayet güzel toparladı. Şimdi son vitesini atacak. Evet, son vitesimizi attı ve devam ediyor. Ha, daha son vitesi atmadı. Heh, şimdi attı. Ekstra bir senaryoyu da görmüş olduk. Bu arada tüm gaz aydınlatmalarımız yanıyor bakın. Burası gaz ibresi. iki dört diş var. Arkadaşlar müziklerimizi açtık. Güzelce dinleyerek aracı da yüz on sabitledim. İstanbul'a zaten az bir mesafemiz kaldı. Ee, Dilovası'nı tırmanacağız. Sonrasında Gebze'den aşağı inerek Kartal'a ilerleyeceğiz. Görünürde bir trafik yok. Anlayamazsın. Şimdi Dilovası rampasına başladık. Hatta şöyle müziği durdurayım. Evet, gene yüz kilometre hızla ilerliyorum. Herhangi bir şekilde ekstra zorlamadan. Bu arada Tesla güncelleme gelmiş. Onun güncellemesini yapalım. Öndeki Audi gibi çıkıyorum ben de. Ayağınızın altında güç var ama onu hissediyorsunuz. Yani şimdi şurada dip gaz yapsam bir anda işte üçe mi artık ikiye mi kaç çeker bilmiyorum ama çekip yürüyeceği anlaşılıyor yani. İleride kamyonlar var. Şimdi birazdan Dilovası rampasının en dik bölgesine geleceğiz. Yine ayağım aynı seviyelerde. Bir aracı en fazla zorlayan yerler bu tarz bayırlar. Burada bir, burada bir problem çıkmıyorsa genel itibariyle bir problem çıkmayacaktır diye denebilir. Şimdi öndeki arkadaşımız keşke ben sağa geçerim, o sağa geçmek ister. Neden soldan gidiyor anlayamıyorum işte. Yani ortadan gidiyor. Yavaş olmasına rağmen sağdan neden gitmiyor?
Evet, bu arada gördüğünüz üzere yokuşumuzu tamamladık. Şimdi Gebze'den çıkıyoruz. Kesinlikle bu arabanın viraj dönüşleri çok rahat. Yani viraj döndüğünüzü anlamıyorsunuz hiç. Şimdi Gebze'nin içinden ilerleyip hızlıca Kartal'a varacağız. Çünkü bu yol arkadaşlar aslında üst, üst yoldan da gidebiliriz otobandan. Ama burası çok daha hızlı geliyor trafik olmadığında. Kilometre bazında da daha kısa. Gebze yokuşundan aşağıya salıyoruz. Kendi halinde araç akıyor şu anda. Gebze'den yavaş yavaş çıkıyoruz. Tuzla'ya girmek üzereyiz. Araba bütün yol boyunca belki beş kere falan vites atmıştır. Evet, ileride trafik duracak gibi görünüyor. Sağda kalalım. Orada bir kaza gibi bir şey oldu herhalde. Dörtlümüzü yakalım. Arkadan biri bindirmesin. Arkadaşlar trafikte akıcı bir şekilde ilerliyoruz. Özellikle hararet takip ediyorum ilk uzun yolumuz olduğu için. Bu önemli bir detay. Aracın tavırlarını, nasıl bir hareket sergilediğine bakıyorum. İlk bilmediğiniz bir araçla özellikle bir check-up da yaptırmadık. Hani biz sadece ön sahip, önceki sahibinin yaptığı şeylere güvenerek biniyoruz. O yüzden biraz daha izleyerek devam ediyorum ama maşallah yerinden oynamıyor. Sadece takip amaçlı kullanmış oluyoruz. İstanbul trafiğine rahatça uyum sağlayabilecek bir araçla beraberiz. Onu size rahatça söyleyebilirim. Yarın trafiğe gireceğim, karşıya geçeceğim. İşlerimi ederken bu arabayı kullanacağım. Şimdi piyasanın oradan döneceğiz. Şimdi bir şere geldik yine. Yine aynı şekilde aracımızı park edelim. Ve gazımızı alalım, bakalım ne olacak. Kaç oldu kilometre? Araç biraz kendine gelsin istiyorum. Bu arada yine göstergemizde bakın böyle bir problem de var. Yaşamış olanlarınız varsa yazarsınız. Aslında bin devirde duruyor ama yani neredeyse sıfır gibi duruyor. Gaza bastığınız zaman normal haline dönüyor. Evet, yine fulluyoruz. Sol alttan. Evet, bak herkes yapıyor onu. Eskiden yapmazlar. Evet. Yine o sesle beraber almaya başladık. Bakalım ne olacak. Şu anda yüz liraya doğru ilerliyoruz. Ama yakmamıştır bir şey ya, zannetmiyorum.
yüz lira oldu. beş litre gaz olacak. Ses yine değişiyor. Evet, sonuna doğru geliyor. yüz elli lira. altı litre. Evet, yüz altmış bir lira ile işlem sonlandı diyebiliriz. Artık böyle son can çırpınışları. Evet, fullendi. Bakın full yazdı. yüz altmış iki lira yaktı. altı nokta yirmi iki litre almışız. Hesaplayacağız. Kilometreleri hesaplayıp sana sizlere bilgi vereceğim. Bakalım şu anda Kartal'dayız. Cevizli'deyiz hatta. Şöyle aracın sizlere dışarıdan görüntüsünü de eklemiş olayım. Bu jantları seviyorum aslında. Bu araca en çok hangi jant yakışıyor? Şimdi eve geçiyoruz. Ben sizlere detayları yarın aktaracağım. Çünkü çok fazla uykum var. Görüşürüz. Arkadaşlar videomuzdan da izlediğiniz üzere yolculuğumuzu tamamladık ve sizlere artık teknik, teknik verileri vermek istiyorum ve hissettiklerimi anlatmak istiyorum. Öncelikle bir Honda'ya bindiğinizde eksi yönden başlarsak tabii ki gürültülü bir araçtayız. Bunu asıl, aslında alırken de biliyorduk. Benim için problem yok. Belki bir yalıtım yaparak bu gürültüyü çok daha az bir hale getirebilir miyiz? Evet, getirebiliriz. Keyifli olur. İlerleyen zamanda değerlendireceğimiz seçeneklerden biri. Sürüş kısmında, alt takım kısmında kesinlikle modelindeki diğer araçlara göre çok daha iyi. Bence modelin üstündeki, yani yıl olarak üstün olan ve daha kötü yol tutuşuna sahip olan birçok araç biliyorum. Bu aracın tabii ki bağımsız bir süspansiyonun olması büyük bir artı, mükemmel değerler. Ekranımız yakın zamanda gelecek. Ee, ya eskiden aldığım bir ekranım vardı, onu takmak istiyorum geçici bir süreliğine. Belki sonra tekrar Android'e geçeriz, başka seçenekler değerlendiririz. Ama bir ekran takıp içeriği biraz daha kullanılabilir hale getirmek istiyorum. Onu da sizlere tabii ki çekeceğim. Gelelim en önemli kısımlardan biri olan yakıta. Yani Shell'den doldurduk, kullandık, Shell'den doldurduk. Tam olarak yaptığımız kilometreyi ben sizlere söyleyeyim. Tam tamına doksan iki kilometre yol gelmişiz arkadaşlar. İzmit'teki otobandaki Shell'den doldurmuştuk bildiğiniz üzere. E yine aynı şekilde yakıt testlerimiz olur ama buradaki değer bizim için belirleyici değerlerden biri. E, aslında yakıtı pahalıya almamıza rağmen yirmi altı lira aldık. Çünkü liralara aldık. Birkaç gün sonra arkadaşlar yakıtımı tekrar fullledim ve yirmi üç liraya aldım yakıtı. Bilginiz olsun, yedi yüz liraya fullledim aracımı. O yüzden yakıtı biraz pahalı almış olmamıza rağmen yüz altmış iki lira bir ücret ödemiş olmamıza rağmen araç bir nokta yetmiş altı lira kilometre başına bir yakıt tüketti. Şu anda iki liranın altında bir aracın yakması demek, e, mükemmel bir değer demek. Kesinlikle yakıtından memnun kaldım. Elbette hızlı gitmedik. Elbette yüz yüz on kilometre hızlarla gittik. Tekrar denemelerimiz olacak. Tekrar yolculuklarımız olacak. Farklı istikametlere gideceğiz. Yakın zamanda bir Karasu yolculuğumuz olacak. Onu da sizlere çekmek istiyorum. Özellikle gündüz videosu çekmek istiyorum. Sizlere bol bol videolarla bu aracı anlatacağım. Bir check-up yaptıracağız. Tüm noktalarına bakacağız. Eksikleri varsa tabii ki yaptıracağız. Bunları hep sizlere kaydedeceğim. Güzel videolarla sizleri Honda'ya doyuracağım. Başka Honda araçlarının videolarını da tabii ki sizlere çekeceğim. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.